Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Kafa kanalına hoş geldiniz. Ee, öncelikle bir duyuru videosu yapacağım. Şöyle Söğüt gölgesine geldim, serin serin püfür püfür esiyor. Ee, kanalla ilgili bir duyuru arkadaşlar. Ee, şu sıralar pek fazla video gelmiyor. Hatta kaç gün oldu, bir haftayı falan geçti. Ee, bunun için hepinizden öncelikle özür diliyorum arkadaşlar. Ee, bundan sonra e, şey demeyeceğim, hani böyle üç günde bir video atarım veya iki günde bir atarım. Hani söz vermiş gibi oluyorum ve onu sözü tutamıyorum. Daha kötü oluyor. Hani video günleri benim kanalımda belli değil arkadaşlar. Maalesef şu an bir düzen oturtturamadım yeni olduğum için. Ee, bu duyuru videosunun amacı da işte ben yakında bir e, sık sık video at-, atabilmek için e, P V P'ye başlayacağım. E, P V P videoları da çekeceğiz ve bunun haricinde bir tane sürpriz bir video çekeceğim. Hani ne bileyim, hiç spoiler vermeyeceğim size. Yani bir tane değişik bir video gelebilir arkadaşlar. Gene Metin iki ile alakalı, hani başka bir şeyle ilgili değil. Ee, ve e, bunun için bana e, bu programlarda render yapmada e, çok iyi değilim ben. Ve bunu iyi bilen arkadaşlar varsa işte ne bileyim efekt falan koyacağım. Hani efektleri nereden bulabilirim? Değişik efektler falan lazım bana. Bu filmlerde falan kullanılan ne bileyim işte doğa efekti falan filan. Hani bunlarla ilgilenen arkadaşlar varsa bana yardımcı olursa sevinirim. Açıklama kısmına, kısmındaki Facebook linkinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bölümü izleyin. Şimdi bölüme geçiyoruz. Hemen introyu koyuyorum buraya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Kafa kanalına hoş geldiniz. Ben Halil. on üçüncü bölüm sanırım. on üçüncü bölümle karşınızdayız. Bu bölüme beceri kitapları okuyarak başlıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Atış işareti. Ana, tecrübe yok. Neyse şey yapalım. Şu görev vardı ya. O porselen görevini yapalım, hem de biraz eks kasarız. İlk çöl haritası kesiyoruz. Belki ilkinde kum düşürürüz demeye kalmadı. Düşüremedik. Ee, çöl haritası bulmak zor arkadaşlar, ee, çölde. O yüzden şey yapacağım. Gölge metni arayacağım yani. Gölge metni bulduğum zaman, e, keseceğim. Hem metin kırmış oluruz hem de çöl haritasını halletmiş oluruz. Hem gezerken belki kristal cevheri de lazım biliyorsunuz o görev için. Belki kristal cevheri de buluruz. Metin aramak daha mantıklı. Yani normalde hep çöl haydutu atardı. O kırk levelken falan hani gölge metni kesiyorduk ya. Hani uğraştırırdı bizi. Bu sefer de çöl haydutu atmıyor. Hani belki şimdiki slotta atar bilmiyorum da. Bu sefer de çöl haydutu çıkmıyor ya, uyuz oldum. Şu görev için bekliyoruz. Ya Metin'in bir şey atacağını zaten zannetmiyorum. Çünkü biz bu metni kırk levelken bile kesiyorduk, bir şey atmıyordu. Bak gene çöl haydutu atmadı ya. Ulan neyse şunu bir keselim bakalım. Ulan becerili dolunayla dalıyormuşuz ya.
Ben de diyorum iki saat niye kesemedik. Dur lan. Takacağım ortalamayı. Kesmeyeceğim. Tak bakayım şunu. Heh. Belki Metin bir şey atar. Bir ümidim var az da olsa. Hadi bakalım, bir hava kılıcı atsa hiç de fena olmaz. Aa, hava kılıcı dedik, düşen itemlere bak. Neyse. Vadiye gidelim ya. Vadi daha kolay buluruz gölge metni. Sen daha haydut kesiyoruz. Bakalım çıkacak mı çöl kumu? Maalesef gene çıkmadı. Metin arayacağız gene. Kumaşımızın süresi dolmuş. Şimdi onu da alalım. Kendi gücünü arttır diyelim. Kaç tane kumaşımız oldu? üç, otuz beş tane. Son beş tane kumaşımız kaldı. Ondan sonra kuşak sanırım. Kuşak alıyorsun. Kuşak alacağız. Şu görevi de artık yapalım ya. Neydi? Şey, ee, vadiye gideceğim. Gene gölge metni her seferinde söylemeye gerek yok. Tecrübe puanı yetiyorsa B K'ları da okuyalım bakalım. Atış aleti tamamladık. Aha, M altı oldu atış aleti. Çok güzel. Karanlık koruma. Oo, o da başarılı. Son üç B K sonra o da M beş olacak. Güzel. Gölge metni kesiyorum ama çöl haydutu geldi. Ama bir tane daha adam dalıyor. Hatta öleceğim şimdi. O yüzden çöl haydutlarını kenara alıp kesemiyorum. Maalesef adam da daldı metine, yapacak bir şey yok. Kırılsın bakalım ne çıkacak. Şuradan bir kalkalım da. Oo, B K da attı, taş da attı. İkisini de bize attı. Alalım bakalım ne B K'ymış. Bıçak çevirme. Taş da artı sıfır zaten. Bakalım bir tane daha haydut kesiyoruz. Atacak mı? Çöl kumu maalesef atmadı. Ee, kaplumbağa bulduk. Yanında çöl haydutu vardı. Kestik. Ee, çöl kumumuzu düşürdük arkadaşlar. Şimdi sırada şunları şöyle bir ayarlayalım. Ben karışık envanteri sevmiyorum. Bunu kesebilir miyiz lan acaba? Oha, kesebilir miyim dedim, tek yedim lan. Neyse şimdi e, şeyden zindandan şey düşürelim. Maymun kanı düşürelim. Zindan sonuna geldik maymun kanı düşürmek için. Şimdi onunla uğraşacağım. Görev kapalı zaten. Düşünce ben tekrar açarım. Ee, ilk kesmede hemen düşürdük arkadaşlar maymun kanımızı, gördüğünüz gibi. Son yüz tane kristal cevheri kaldı. Şimdi kristal cevheri arayacağız. Dayanıklı kırıyoruz. Ee, az ileride bir tane daha var. Onu da kırmaya gideceğiz. Ulan ölme dur. Lan at skill attık, sersem yedik. Şansa bak. Oo, kötü oldu ya. Ha, kötü olacak bir şey yok da. At skill attık, sersem yedik direkt. Kötü bir şans denk geldi. Evet, şimdi kırıyoruz. Bakalım ne çıkacak. B K attı mı? Maalesef beceri kitabı atmadı. Attığı taşla bir işe yaramaz. Şu düşen itemleri alalım. İkinci metni de kırmak üzereyiz. Geri zekalı gelmiş bana vuruyor. Metinden uzaklaştırmaya falan çalışıyor. Bak hareketlere bak. Bak. Gel gel gel. Nereye diyorsun gel. Ama elimde şu an ortalama takılı. Neyse. Bu arada kılıç çevirme B K attı. Güzel. Satarız. Satarız yani, ne yapacağız?
Şimdi elmas taşı kayboldu. iki yüz elli dört tane çıkardık. İlk başlarda hiç çıkmıyordu ama sonradan bayağı çıktı. Güzel, bunları çevirmeye gideriz. Karanlık koruma ve atış aleti okuyacağız bakalım. İlk önce atış aleti başarısız. Karanlık koruma iki beceri kitabı daha kaldı dedi. Başarılı oldu yani M beş olacak. İyi. Ya bir insan neden bakır işleyici açar bilmiyorum ya. Hani benim bildiğim kadarıyla hani bir işe yaramıyor bakır, hani hiç takıda falan kullanılmıyor. Hani bakır bir özellik de vermiyor. Bakır işleyicisi açmış atsız loncası. Bilmiyorum, belki bir bildikleri vardır. Pek fazla da karışmak istemiyorum. Burada da bir tane bakır işleyici var. Ha, acaba bir işe yarıyor ben mi bilmiyorum ya. Hani benim bildiğim kadarıyla bakır pek fazla bir işe yaramıyor. Hani şu an abanoza dönüşeceğim, onun için abanozcu arıyorum ama sanırım yok bizim bayrakta. Bir de şuradaki şey gerçi daha kalmadı. Aynen. Abanoz bulamadım. Şurada var mı? Ee, boş alan, boş alan, boş alan. Yok, abanoz yok. Bakırcıda basacağız artık, yapacak bir şey yok. Neyse, basalım bakalım bakırcıda. Bunlar da fazla tutturma oranı yok ama. Evet. Taş kullanalım. Başarısız. Evet. Başarısız. Sonuncuyu da basalım bakalım. Abone sonuncusu başarılı oldu. İyi. Ve bir de şunları da basacaktım ama ben artı üç taş almıştım. Artı üç taşlarla sanırım basılmıyormuş. Ha, para fazla para değil zaten, yirmi beş K aldım ama artı üç basılmıyormuş. Öğrenmiş olduk. Ee, burada bir arkadaşla daha karşılaştım. Ee, Videomu izliyormuş, tam da yanından geçiyordum, selam verdi. İsmi Vele-, Velat. Velat'mış. Ona buradan selam gönderiyorum arkadaşlar. Nedense hep beni izleyen arkadaşların isimleri çok değişik. Hani geçen günde biriyle karşılaşmıştık. İsmini şu an hatırlamıyorum. Hani beni mi trollüyor falan demiştim. O kadar değişik bir ismi vardı. Dayanıklı metni kestik arkadaşlar. Ee, ne attı bakalım beceri kitabı. Ejderha kükremesi attı. Kırmızı iksir ve büyük kılıcımızı alalım. Bu bölümün de burada sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.